Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlı Aka'nın kadınların köy ihtiyar heyetleri ve muhtarlıklarda seçme ve seçilme hakkını kazanmasının seksen dokuzuncu yıl dönümüne ilişkin basın açıklaması yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki. Bugün seksen bir il ve dokuz yüz yetmiş üç ilçe Kadın Kolu Başkanımızla eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet devrimlerinin en önemlilerinden biri kadınların siyasi haklarına kavuşması olmuştur. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde seksen dokuz yıl önce bugün köy kanununda değişiklik yapılmıştır. Böylece kadınlar köy ihtiyar heyetleri ve muhtarlıklarda seçme seçilme hakkını kazanmıştır. Başta ebedi liderimiz Atatürk olmak üzere eşitlik mücadelesine katkı sunan herkese saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Bizler hep ülkemizde kadınların birçok gelişmiş ülkeden önce seçme seçilme hakkını kazanmış olmasıyla gurur duyduk. üç Nisan bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üçte köy ihtiyar heyetlerinde ve muhtarlıklarda, beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte parlamentoda seçme ve seçilme hakkına sahip olduk. altı Kasım bin dokuz yüz otuz üçte Aydın'ın Çine ilçesine bağlı Demircidere köyünde seçimler yapıldığında beş yüze yakın kişi oy kullandı. sekiz aday içerisinden tek kadın aday Gül Esin idi. Seçimi kazanan da o oldu. Gül Esin'in Türkiye'nin ilk kadın muhtarı oluşunun köy halkı tarafından sevinçle karşılandığı, üç gün üç gece davullar çalınarak şenlikler yapıldığı tarih kitaplarına geçti. O muhtarlığı döneminde köyünün sosyal ve ekonomik hayatına çok değerli katkılar sundu. Özellikle kız çocukların okutulması için çaba harcadı. Değerli basın mensupları, kadınların bu hakka sahip olmasının üzerinden seksen dokuz yıl geçmesine rağmen eşitlik adına kat etmemiz gereken çok mesafe var. iki bin on dokuz yılında yapılan yerel seçimlerin sonuçlarına göre Türkiye'de toplam elli bin iki yüz on yedi muhtarımız var. Bu muhtarların sadece yüzde ikisi kadın. Oysa ki biz kadınlar muhtarlığın demokrasinin temel taşı olduğunu çok iyi biliyoruz. Hangi evin tenceresinde et, hangisinde dert pişer en iyi muhtarlarımız bilir. Kimin düğünü, kimin cenazesi var en iyi muhtarlarımız bilir. Kimin işsiz çocuğu, kimin borcu var en iyi muhtarlarımız bilir. Şu bir gerçek ki kadın muhtarların kapısı mahalle sakinleri tarafından daha rahat çalınıyor. Sorunlar kadın duyarlılığı ve yaratıcılığıyla daha kolay çözülüyor. Buna rağmen kadınlar pek çok alanda olduğu gibi muhtarlıkta da eşit temsil edilmiyor.
Kadınların eşit temsil hakkına erişmesi için öncelikle ülkeyi yönetenleri değiştirmeliyiz. İlk seçimlerde ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen zihniyeti sandığa gömmeliyiz. Bir iktidar düşünün ki eşitlik kelime dağarcıklarında yer almıyor. A K P Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir çıkmış, Türkiye Yüzyılı vizyonunun önemli bir parçası kadınlar olacak diyor. Kadına yönelik şiddet hız kesmeden devam ederken, koruma altındaki kadınlar göz göre göre katledilirken İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenler hangi vizyondan bahsediyor? Öldürülen kadınlara sadece sayı gözüyle bakanlar, kadın katillerinin cezasızlıkla ödüllendirilmesine seyirci olanlar hangi vizyondan bahsediyor? İstismar vakalarında çocuğun rızasından bahsedenler, tecavüzcüleri aklama yasasını getirmeye çalışanlar hangi vizyondan bahsediyor? Kadınların yediğine, içtiğine, kıyafetine, kaç çocuk doğuracağına, yaşam tercihlerine karışanlar hangi vizyondan bahsediyor? iki bin yirmi üç yılı Merkezi Bütçe Kanunu'nun teklifinde kadınların güçlendirilmesi için kadın başına elli lira ayıran iktidarın vizyonu ortada. Değerli basın mensupları, iktidara geldiğimizde siyasetin öznesi olan muhtarlarımız için on önemli adımı hayata geçireceğiz. bir. seksen iki ayrı kanuna dağılmış değil, tek bir muhtarlık kanunu çıkaracağız. iki. Muhtarlık seçimleri için birleşik oy pusulası esasını getireceğiz. üç. Belediye binası var, muhtarlık evi neden yok? Bağımsız bir muhtarlık evi olacak. dört. Muhtarlıklara yardımcı büro personeli tahsis edeceğiz. beş. Kadınların köy tüzel kişiliklerini yeniden oluşturacağız. altı. Her muhtarlığın ayrı bir bütçesi olacak. yedi. Sosyal yardımlar muhtarlıklar aracılığıyla dağıtılacak. sekiz. Belediye meclisinde muhtarın seçildiği mahalle ile ilgili bir karar alınacaksa o kararın görüşüldüğü belediye meclis toplantısına muhtar da katılacak. Toplantıda söz ve karar sahibi olacak. dokuz. Muhtarlarımız belediye ile birlikte sosyal projeler geliştirecek. on. Türkiye Muhtarlar Birliği kurulacak.
A K P'nin muhtarlarımıza ve eşitliğe değer vermeyen anlayışını yerle bir etmeye geliyoruz. Kadını kuluçka makinesi gibi gören, kadınları geleneksel roller içine hapsedip eş, anne rolleri dışında birey olarak kabul etmeyen zihniyeti ilk seçimlerde yıkmak için geliyoruz. Eşit, adil, demokratik, laik bir Türkiye'yi parlamenter demokrasi işte taçlandırmaya geliyoruz. Az kaldı, geliyor gelmekte olan.